Ayasofya açıldı ama Ayasofya'nın ruhunu hayata kim hakim kılacak? Biz kuru bir... Bu ülkede nüfusun büyük bir çoğunluğu Müslüman. Kim ne derse desin. Ben şu partinin, bu partinin, o partinin adamı değilim. Bu ülkeyi iyi tanıyalım. Üstadı da iyi okuyalım. Şimdi şiire geldim. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Bütün yeryüzü medeniyetlerinde insanın, insan düşüncesine bağlı bütün Cömert Nil, Yeşil Tuna. Yeşil Tuna nerede? Cömert Nil nerede?
Yani bu tabii elhamdülillah diyoruz böyle bir duruma. Üstadın eserleri ortada, dava şuuru ortada. Dolayısıyla bundan etkilenen o zamanın gençleri kendi evlatlarını da buna göre yetiştirmişler. Onlar da üstadı merak ederek geliyorlar. Okudukça da o etkilenip onlar gibi dava şuuruna sahip gençler oluyorlar inşallah.
Aziz Üstadımızın vefatının 39. yılında rahmetle ve minnetle anıyoruz. Üstadın hepimiz üzerinde hakkı var. Çünkü Üstad bu topraklarda İslamsızlaştırma operasyonuna karşı, batılılaştırma projesine karşı her zaman dik durmuş ve bu projeyi başarısızlığa uğratmış tek adamdır. Kimsenin olmadığı bir dönemde tek başına meydan yerine çıkarak "Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak" demesini bilmiştir. Tarihi sahte kahramanlardan temizleyerek bize gerçek kahramanlarımızı öğretmiştir. Malumunuz Üstad bir edebiyatçı olmasına rağmen, bir şair olmasına rağmen tarihi alanda da eserler vermiştir. Çünkü Üstad'dan başka o alana eğilen olmamıştır. Abdülhamit Han'ın, Vahdettin Han'ın kötü gösterildiği, hain gösterildiği bir zamanda Abdülhamit Han'ın bir kahraman olduğunu bize gösteren ve öğreten Necip Fazıl olmuştur. Bugün baktığımız zaman Necip Fazıl'ın verdiği kavganın devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Necip Fazıl'ın kavgasında hak batıl kavgası vardı, bir medeniyet kavgası vardı. Bugün Abdülhamit düşmanları yine aynı kararlılıkla düşmanlıklarını serdediyorlar. Biz de o yüzden yeni nesile, gençlere diyoruz ki tarihi de, edebiyatı da, medeniyeti de üstadımızı okuyarak edinebiliriz. Üstadı okumak bize kimin kahraman, kimin hain olduğunu açıkça gösterir. Üstadın meydan yerine çıktığı zamanlara baktığımız zaman hilafetin kaldırıldığı, alfabenin yasaklandığı, değiştirildiği bir döneme denk geldiğimizi görüyoruz. Üstad bu manada da medeniyet kavgasında öncülük ederek bizi yeniden ayağa kaldıran bir şahsiyettir. Onun vefatıyla birlikte de davalarının devam etmesi, sistemin onunla olan mücadelesinin sürmesi bu ülke açısından büyük bir hazin bir fotoğraftır. Üstadın bundan sonraki yıllarda da hakkıyla anılacağına, eserlerinden istifade edileceğine yürekten inanıyoruz. Mekanı cennet olsun, aziz ruhu şad olsun.